Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Ama genel kurulda eğer yoklamalarda benim milletvekili arkadaşlarım bulunmazsa, ki dün böyle oldu, bu millet hakkını sizlere helal etmez. Eğer kim gelmediyse ben de onlara hakkımı helal etmiyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan uyardı ancak değişen fazla bir şey olmadı. AK Partili vekiller genel kurul çalışmalarına katılma konusunda sınıfta kaldı. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yapılan milletvekili seçiminde parlamentonun yüzde altmış üç virgül kırk dokuzu yenilendi. altı yüz sandalyeli mecliste üç yüz otuz beş vekil ilk kez seçildi. AK Parti'den de yüz kırk sekiz vekil ilk kez meclise girdi. Yerel seçimdeki oy kaybının sebeplerini araştıran AK Parti yönetimi milletvekillerinin de karnesini çıkardı. Meclise yeni giren yüze yakın vekil kırık not aldı. Söz konusu vekillerin sürekli devamsızlık yapıp genel kurula gelmediği belirlendi. Yapılan incelemede otuz iki ismin genel kurulda hiç söz almadığı, kanun teklifi hazırlamadığı, araştırma, soruşturma ve genel görüşme önergesine imza atmadığı anlaşıldı. Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu'nun haberine göre AK Parti içindeki tecrübeli isimler bundan rahatsız oldu. Durumu parti yönetimine bildirdi. Öte yandan memurlara son yapılan yüzde on dokuz virgül otuz birlik zam milletvekillerine de yansıtıldı. Böylece milletvekili maaşları yüz yetmiş bin lira oldu.
Bu sıradan bir olay değil. Eğer milletvekili adayı olmuşsan burada görevini hakkıyla yerine getireceksin. Aldığınız maaşlar haramdır, haram.